Arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft oynuyoruz. Ve bölümün özeti bu. Bölümün özeti bu. Obsidian'ı fazla toplamışım.
Alo. E bir saniye dedin hala gelmedi.
Ee, biz buraya... Au!
Ne yapıyorsun? İyi iyi.
Git lan. Heh, gitti. Şu köpüşü yakmayayım da. Şimdi ee, biz bir yağmuru kapatalım ilk önce.
Bana gerek istiyorsan buraya gel. Kadın yazmış ki yarım
Tamam.
Yarın yasak yok emi?
saat önce.
Evet arkadaşlar. Bölümün özetini demin duydunuz.
Ali ben Avan
Evet. Bölümün özetini demin duydunuz. Bu bölüm portalı yaptık. Ben niye bu pusulayı yaptım bilmiyorum. Hmm. Şu taşı bir atyak. Taş. İşime yarayacak sanki. Ya. Atalım seni. Tamam. A. Hat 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 hat. Kaç kaç kaç. Kaç. O bana gelmemeli. Tamam.
İnsanlar hep dışarı çıkıyor.
Evet.
Çıkar tabii.
Al şu demiri. Tamam. Kalkan kalkan kalkan. İki tane ekmek yapayım ben.
Ben de dışarı.
Bum. Eh, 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 eh. Ben tahta alacağım. Ya karpuzlarım hala burada duruyor mu ya? O altmış dört tane buğdayım da var benim. Benim tahtam yok mu? Tahta yok. İşe bak. Hemen iki üç tane tahta kazmaya git. Doğru. Hayır sen atmayacağım. Pusulaya atacağım. Hoppa. Tamam. Evimin önünde portal var. Tamam. Hopa.
Bum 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 bum. Tamam. Kalkan. Burada. İki tane kalkan yap. Başka ne yapabiliyoruz? What? Nasıl ya? Ya basınç. Evet arkadaşlar, bölümün özetini zaten en başta gördünüz. Ee, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve sağlıcakla kalın.